Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum. Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum. Çaresiz dişimi sıktım giderem. Gafillerde darbe yedi gururum, kaderime boyun büktüm giderem. Selam olsun Ezdi ile Eba'ya, Abdurrahman Gazi Habib Baba'ya. Tuz ektiler çalıştığım çabaya, emeğimi suya kattım giderem. Kırılmış sazımı astım tavana, çevirdim yönümü döndüm divana. Gurbet kelepçedi vurdu sevene, bilerek koluma taktım giderem. Falan dökenlerin sisli dumanı, enginde bulamadım gümanı. Ezanlar okundu seher zamanı, üç kez geri döndüm baktım gidere. Benim canım feda bin cana, bin cana az gelirse iki bin cana. Kırk sene gözyaşı döktüm fincana, kattım kara suya, akıttım gidere. Tel devirsin sebeplerin kökünü, sırtıma verdiler sitem yükünü. Kırk senedir beklediğim ekini, harmana dökmeden yaktım gidere.
Alnımız açık, yüzümüz karasız, buna rağmen bırakmadık arsız. Tambura yükünden Emrah çaresiz, ben de Erzurum'dan çektim giderem. Reyhaniyem derdim, gamım derdim. İftira darbesi cana sitemdi. Zeynep Horasan'a gitti dönmedi, bu da benim kara bahtıma giderim. Bu da benim kara bahtıma giderim.